Leyla, 50'li yaşlarının başında, asaletini ve güzelliğini yıllara meydan okuyarak korumuş bir kadındı. Hayatını geleneklere, ailesinin itibarına ve kızı Pelin'in mutluluğuna adamıştı. Ancak büyük malikanenin soğuk duvarları arasında yankılanan her adım, yaklaşan bir fırtınanın habercisi gibiydi. Damadı Kerem, dışarıdan bakıldığında başarılı ve yakışıklı bir iş adamıydı. Ancak ruhu, Pelin'in yüzeysel ve bencil dünyasında her geçen gün biraz daha boğuluyordu. Leyla, damadının bu mutsuzluğunu ilk fark eden kişi oldu. Bir akşam, evde kimsenin olmadığı bir saatte, şiddetli bir yağmur İstanbul'un üzerine çökmüşken karşılaştılar. Leyla, elinde bir kitapla şöminenin başında oturuyordu. Kerem ise sırılsıklam bir halde eve girmiş, bitkin görünüyordu. Leyla, anne şefkatiyle ona yaklaşıp bir havlu uzattığında, gözleri birbirine değdi. O an sıradan bir bakışma değildi. Kerem'in gözlerindeki o çaresiz hüzün, Leyla'nın kalbinde yıllardır kapalı tuttuğu bir kapıyı araladı. "Neden bu kadar yorgunsun, Kerem?" diye sordu Leyla. Sesi, dışarıdaki rüzgardan daha titrer gibiydi. Kerem, kayınvalidesinin bu samimi sorusu karşısında gardını düşürdü. "Beni gerçekten gören tek kişi sensin," dedi kısık bir sesle. Aralarındaki o derin sessizlikte, sadece şömineden gelen odunların çıtırtısı duyuluyordu. Leyla, damadının bu kadar yakınında olmasından, onun kokusundan ve sesindeki o gizli hayranlıktan ilk kez korktu ama geri çekilmedi. Geleneklerin ve ahlaki sınırların belirlediği o görünmez çizgi, o gece ilk kez inceldi. Leyla, bir damatla değil, ruhu yaralı bir adamla karşı karşıyaydı ve bu farkındalık, hayatını sonsuza dek değiştirecek olan o yasak merakın ilk tohumunu ekti. Bu, sadece bir başlangıçtı. Her ikisi de artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordu. Anladım, hikayenin gerilimini ve o yasak çekimin derinliğini artırarak ikinci bölümü çok daha kapsamlı ve uzun bir şekilde hazırladım. Bölüm 2. Kalbin Yasak Odaları ve Tehlikeli Yakınlaşma. O yağmurlu geceden sonra, konaktaki havanın rengi tamamen değişmişti. Artık koridorlarda karşılaştıklarında, aralarındaki o sessizlik sıradan bir selamlaşma değil, gizli bir itiraf barındırıyordu. Leyla, yıllardır ördüğü o kusursuz anne ve saygın kadın duvarlarının çatırdadığını hissediyordu. Kerem ise artık duygularını saklamaktan vazgeçmiş gibiydi. Gözleri her yerde, her an Leyla'yı arıyordu. Pelin, her zamanki gibi kendi dünyasında, arkadaşları ve lüks harcamalarıyla meşguldü. Kocasının ve annesinin arasındaki o elektrikli havayı fark edemeyecek kadar bencillik denizinde boğulmuştu. Bu durum, Leyla ve Kerem'i farkında olmadan birbirine daha da yakınlaştırıyordu. Bir akşam üzeri, Pelin bir davet için şehre gitmişti. Konak, hizmetlilerin çekilmesiyle derin bir sessizliğe büründü.
Leyla, bahçedeki çardakta oturmuş, sönen günün kızıllığını izliyordu. Elindeki çay bardağı çoktan soğumuştu ama o, kendi içindeki karmaşadan dış dünyayı göremez hale gelmişti. "Neden bu kadar derinlere dalıyorsun Leyla?" sorusuyla irkildi. Kerem, üzerinde beyaz bir gömlek, kollarını hafifçe sıvamış bir halde karşısında duruyordu. Gözlerinde o her zamanki hüzün ama bu kez yanında bir de cesaret vardı. Leyla toparlanmaya çalışarak, "Sadece evi ve kızımı düşünüyorum Kerem," dedi. Ancak Kerem bu yalanı kabul etmeye niyetli değildi. Yanındaki boş yere oturduğunda, aralarındaki o birkaç santimlik mesafe kilometrelerce uzunlukta bir uçurum gibiydi ama bir o kadar da geçilmesi kolay bir köprüye benziyordu. Kerem, yavaşça elini uzatıp, masanın üzerinde duran Leyla'nın titreyen elinin üzerine koydu. Leyla, o an parmak uçlarından kalbine doğru akan bir ateşin yayıldığını hissetti. Vücudu kaç diyordu ama ruhu olduğu yere çivilenmişti. "Pelin seni görmüyor Leyla, seni kimse gerçekten görmüyor," dedi Kerem. Sesi bir fısıltıdan öte, bir yakarış gibiydi. "Benim gördüğüm kadını sen de görüyor musun? O hayran olunası, o güçlü ama sevgisiz bırakılmış kadını." Leyla elini çekmek istedi ama Kerem parmaklarını kenetleyerek buna engel oldu. Leyla'nın gözyaşları, akşam güneşinin altında, pırlanta gibi parlamaya başladı. "Biz ne yapıyoruz Kerem? Sen benim damadımsın, ben senin kayınvalidenim. Bu toplum, bu aile. Bizi diri diri gömerler," diye fısıldadı. Kerem daha da yaklaştı, aralarındaki mesafe artık tamamen kaybolmuştu. "Toplumun koyduğu etiketler, kalbimin atışını durdurmuyor. Her gece yan odada senin nefesini dinlerken, bu evin bir zindan olduğunu daha iyi anlıyorum. Sen benim sadece kayınvalidem değilsin, sen benim bu hayattaki tek gerçeğimsin." Leyla, bu sözlerin ağırlığı altında ezilirken, Kerem'in diğer eli yavaşça Leyla'nın yanağına çıktı. Bu dokunuş, binlerce törenin, yeminlerin ve kuralların yıkıldığı andı. Leyla, damadının gözlerindeki o saf tutkuya ve kendisine duyulan o imkansız hayranlığa teslim olmanın eşiğindeydi. Konaktaki her bir eşya, her bir tablo onlara hesap soracakmış gibi geliyordu ama o an dünya sadece ikisinden ibaretti. Leyla, yıllardır bir buz kütlesi gibi olan kalbinin Kerem'in sıcaklığıyla eridiğini hissetti. Bu tehlikeli yakınlık sadece bir dokunuşla kalmayacak, her ikisini de toplumun, ahlakın ve vicdanın sınırlarını zorlayan karanlık ama büyüleyici bir yola sokacaktı. O gece bahçede, sönen günle birlikte Leyla'nın eski hayatı da karanlığa gömüldü. Artık o sadece Pelin'in annesi değil, damadının kalbindeki en büyük ve en yasak sırrıydı.
Konağın koridorlarında yankılanan ayak sesleri artık sadece birer gürültü değil, Leyla için birer suç ortağının habercisi gibiydi. Günler geçtikçe, Leyla ve Kerem arasındaki o görünmez bağ, etraflarındaki herkesi yakıp kavuracak bir ateşe dönüşmüştü. Pelin, her zamanki gibi dışarıdaki yüzeysel hayatıyla meşgulken, konağın içinde bambaşka bir dünya kuruluyordu. Kerem artık sadece bir damat değil, Leyla'nın aynada gördüğü o yabancı kadının tek sığınağı haline gelmişti. Bir öğleden sonra, gökyüzü kurşuni bir renge bürünmüşken, kütüphanenin ağır kokulu rafları arasında karşı karşıya geldiler. Bu kez kaçacak yerleri, sığınacak bahaneleri kalmamıştı. Leyla, titreyen elleriyle eski bir kitabı yerine koymaya çalışırken, Kerem arkasından yaklaştı. Aralarındaki mesafe o kadar azaldı ki, Leyla damadının sıcak nefesini ensesinde hissetti. Bu nefes, toplumsal tüm ahlak kurallarının, anne ve evlat rollerinin üzerine çekilen bir perde gibiydi. Kerem, daha ne kadar kaçacağız Leyla? Diye fısıldadı. Bu soru, kütüphanenin sessizliğini bir kılıç gibi kesti. Leyla arkasını döndüğünde, Kerem'in gözlerinde daha önce hiç görmediği bir kararlılık ve açlık gördü. Biz ne yapıyoruz Kerem? Bu bir delilik, bu bir felaket. Ben senin karının annesiyim, bu evin onuruyum. Diyerek geri çekilmeye çalıştı ama sırtı kitaplığın sert ahşabına değdi. Kerem, ellerini Leyla'nın iki yanına dayayarak onu adeta hapsetti. Onur mu? Mutsuz bir evliliğin, sahte gülümsemelerin içinde hangi onurdan bahsediyorsun? Ben senin gözlerinde kendimi buldum. Sen bana yıllardır unuttuğum o adamı hatırlattın, dedi. Leyla'nın kalbi göğüs kafesini paramparça edecekmiş gibi çarpıyordu. Vicdanı dur diyordu ama ruhu çoktan Kerem'in çekimine kapılmıştı. Kerem, Leyla'nın yüzüne düşen bir saç telini yavaşça kenara çekti. Parmaklarının dokunuşu, Leyla'nın teninde bir elektrik akımı gibi yayıldı. O an, tüm yasaklar anlamını yitirdi. Leyla, hayatı boyunca giydiği o ağır hanımefendi maskesinin altında ezilen kadının çığlığını duydu. Bana bak Leyla, sadece bir kez dürüst ol, dedi Kerem, sesi şimdi daha derinden ve yakıcı geliyordu. Bu sadece benim hissettiğim bir şey mi? Yoksa sen de her gece odanda benim adımı fısıldıyor musun? Leyla gözyaşlarına engel olamadı. Bu gözyaşları hem bir teslimiyet hem de büyük bir günahın habercisiydi. Tam o sırada konağın ana giriş kapısının gürültüyle açıldığı duyuldu. Pelin erkenden dönmüştü. İkisi de buz kesti. Leyla, Kerem'in gömleğinin yakasını sıkıca tutmuştu, parmakları bembeyaz kesilmişti. O saniyeler içinde yaşanan korku, aralarındaki tutkuyu daha da yasak ve çekici kılıyordu. Kerem geri çekilmeden önce eğilip Leyla'nın kulağına, bu gece yarısı herkes uyuduğunda. Çalışma odasında seni bekleyeceğim. Ya bu ateşi beraber söndüreceğiz ya da beraber yanacağız, dedi.
Leyla, kütüphaneden çıktığında dizlerinin bağının çözüldüğünü hissetti. Koridorda Pelin ile karşılaştığında, kızının neşeli sesi ona bir bıçak darbesi gibi geldi. Kendi öz kızının yüzüne bakarken, az önce damadıyla yaşadığı o yasak anın ağırlığı altında eziliyordu. Ancak tuhaf bir şekilde bu suçluluk duygusu içindeki o bastırılmış arzuyu daha da kamçılıyordu. Akşam yemeği bir işkence gibi geçti. Masanın bir ucunda kızı, diğer ucunda ise az önce kendisine hayatının teklifini yapan damadı vardı. Kerem, hiçbir şey olmamış gibi yemeğini yerken, masanın altından ayağıyla Leyla'nın ayağına hafifçe dokundu. Leyla irkildi ama ayağını çekmedi. O an anlamıştı ki, artık geri dönüş yoktu. Gece yarısı olunca, o çalışma odasının kapısı sadece bir odaya değil, geri dönüşü olmayan bir kadere açılacaktı. Leyla, aynadaki aksine son kez baktı. Artık o eski saygın kadın değil, aşkı için her şeyi yakmaya hazır bir kadındı. Gece yarısı geldiğinde konak, içinde barındırdığı büyük günahtan habersiz bir sessizliğe bürünmüştü. Leyla, odasında aynanın karşısında durmuş, kalbinin göğüs kafesini zorlayan atışlarını dinliyordu. Ya ömür boyu bu sahte hayatın içinde kuruyup gidecekti ya da damadının ona sunduğu o yakıcı ateşe adım atacaktı. Sonunda, titreyen parmaklarıyla kapıyı araladı. Koridorun karanlığında, çalışma odasından sızan ince ışığa doğru yürüdü. Her adımda toplumun kurallarını, kızının hayalini ve geçmişin yükünü arkasında bırakıyordu. Çalışma odasının kapısını açtığında Kerem oradaydı. Pencereden sızan ay ışığı, yüzündeki o kararlı ve tutkulu ifadeyi aydınlatıyordu. Kerem, Leyla'yı gördüğünde sanki nefesi kesildi. Leyla sadece bir kayınvalide değil, tüm yasaklara rağmen aşkı seçmiş, gururlu ve büyüleyici bir kadındı. Kerem ona doğru yürüdü ve hiçbir şey söylemeden ellerini tuttu. "Geldin," dedi fısıltıyla. "Geleceğini biliyordum." Leyla gözyaşları içinde, "Bu bizim sonumuz olacak Kerem," diyebildi. Kerem ise onun yüzünü ellerinin arasına alarak, "Hayır Leyla, bu bizim gerçek hayatımızın ilk günü," diye karşılık verdi. O gece o odada zaman durdu. Kerem için bu hayatındaki en iyi gündü. Çünkü ilk kez birine bu kadar derin, bu kadar yasak ama bu kadar gerçek bir bağla bağlandığını hissetmişti. Leyla'nın şefkati, onun olgunluğu ve Kerem'in gençlik ateşi birbirine karıştı. Aralarındaki o engellenemez çekim, her ikisinin de ruhunu iyileştiren bir fırtınaya dönüştü. Kerem, Leyla'nın dizlerine başını koyduğunda, dünyanın tüm gürültüsü sustu. Leyla, damadının saçlarını okşarken sadece bir erkeği değil, kendi kayıp gençliğini ve bastırılmış duygularını da kucaklıyordu. Bu an, Kerem'in zihnine ve kalbine öyle bir kazındı ki, üzerinden yıllar geçse de o geceyi, Leyla'nın kokusunu ve o imkansız aşkın sıcaklığını asla unutmayacaktı. Sabahın ilk ışıkları konağın pencerelerinden sızarken, ikisi de artık aynı insanlar değildi.
Pelin aşağı indiğinde, annesinin ve kocasının gözlerindeki o tuhaf, derin parıltıyı fark edemedi. Ama Kerem ve Leyla birbirlerine baktıklarında, aralarında kimsenin asla bozamayacağı, mezara kadar gidecek olan o büyük sırrı görüyorlardı. Kerem, çantasını alıp işe gitmek için kapıdan çıkarken, Leyla'ya son bir kez baktı. O bakışta bir teşekkür, bir veda ve sonsuz bir sadakat vardı. Bu, bir son değil. Gizli, sancılı ama bir o kadar da vazgeçilmez bir aşkın sonsuza kadar sürecek olan ilk gecesiydi.